Hocam selamünaleyküm tekrardan.
Aleykümselam.
Geçen RTA alım yapmışsın.
Evet.
7 küsürlerden.
Evet.
Allah bereketli olsun.
Evet.
Neden RTA hocam?
65'lerden geldi. Karına göre ucuz. Sonra aşağı yukarı 4'te 3'ü gitti kârın. Onun için artık alım seviyesine geldi. Tabii ben bunları hep yatırımcı için söylüyorum. Günlük oyunculara ben karışmam. Oyuncular için bir şey demiyorum. Mesela geçen sene seyredildiğimiz kağıtların en azı mesela 15 katla 60 kat arasında yaptı.
Yaptı, evet. Ama RTA bölündü bir de galiba.
Ha, 60 kat. Ha, biliyorum, evet, bölündü ama yine de mesela zaten 90-100 trilyona çıktı.
Bölündü.
42 trilyondu sermayesi, 100 trilyona çıktı. Onun için artık 6 aylık kârda 92 trilyon, yani bayağı uygun fiyatını. Eğer aynı mesela 92-92 olsa iki şeyde de aşağı yukarı 200 trilyon, 200-300 trilyon kar getirirse kağıt bedavanın bedavası olur yani.
Fiyatı uygun diyorsun.
Onun için artık alım seviyesine geldi yani.
Geldi, anladım. Güzel yerli.
Ha.
Ben de baktım, güzel dip yerleri.
Diplerde artık alıp bekleyeceğim. Kimisini 3 ayda götürürler, kimisini 6 ayda götürürler, kimisini bir senede götürürler. Mesela her dediğimiz çıktı. Şey ne diyordum? Bir de ben söylediğimi dibe gelmiş kağıtlar söyledim. Mesela Orgenerji diyordum.
Evet.
30, 33 liradan 3 liraya gelmişti. Alın diyordum. Bekleyin.
Evet.
Adam 3 liraya alıyor, 6 liraya, 5 liraya satıyor. Mesela bugün ben 7 bedel üstünü aldım. Bir de kendi 8. Kağıt 16 bin küsürlere çıktı. 16 bin 8, 17 bin lira çıktı. Ne olacak ya? Bunu ne yaparsan yap bu parayı kazanamazsın. Ne yaparsan yap.
Evet.
Dükkancılık yap, arabacılık yap, ondan sonra şeylik yap. Ne yaparsan yap bu paraları kazanamazsın.